Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Biz bugün bir pazara gittik geldik, babaannem, annem, ben.
Ay.
Biliyorsunuz ki biz cennet elmalarını aldık. Şu anda da zaten terasta kuruyorlar. Bugün de babaannem aldı. on iki kilo sanırım. Bunları şimdi soyacağız.
Onları getiriyor annem be.
Bir de zeytin aldı. Biz zeytini de hallettik. Bu sene biraz erken davranmış olduk.
Eve gidince de bizim zeytin yapalım kardeşim.
Olur, akşam olur artık o. Yetiştiremeyiz. Şimdi buradan gittikten sonra zaten hayvanların bakma saati gelir, bakımı gelir işte.
Pazarda en çok çiçeğine bu cennet elması daha çok. Fiyatı da uygun. Biz neredeyse alalı hemen hemen yirmi gün olduk değil mi? İki haftayı geçtik ya. Oldu. Bir hafta pazara gitmedik.
Aynen.
İki haftaya geçti. O da he, yirmi T L'den al dedik yine aynı.
Üçüncü hafta bu.
Kilosu yirmi T L büyükleri, küçükleri üç kilosu elli de var. Biraz tabii ki taşıması zor oluyor. Etmesi ezvele. Ama yemesi de güzel şimdi Allah için. Onu da inkar etmeyeyim. Zeytin de aynı şekilde oluyor. Kilosunu iki yüzü de var, iki yüz elli de var. Olmaz zeytin, zeytincilerde. Ama yeşilini aldın mı daha iyi oluyor. yetmişi var, doksana var, seksene, elliye boy boy.
Evet.
Cinsin şeysine göre, zeytin cinsine göre değişiyor. Sen neler diyorsun? Sen neler diyorsun?
Bizi görünce şımardı herhalde. Bakın minnoşlar da ne güzel uyuyorlar. Güneşe karşı. Buradayız, gelin. Babaannem de pazardan gelir gelmez hemen düdüklüye patates koymuş. Patates salatası yapalım diye düşünmüş. Sofrayı da hazırlamış. Bir bunları soyarız. Ondan sonra çayı içeriz artık. Annemle iki elden soyduk. Az bir şeysi kaldı. Şimdi ben ona ip vereceğim. O da dallarından bağlayacak, saplarından. Ben de geri kalanını soyarım zaten.
Köpek falan mı var kardeşim? Kim var zamanla?
Bakacağım. Hayır, gelme Cingöz. Gelme. Bir şey de yok.
Hem gözünü açamıyor hem de buraya gelmek istiyor.
Burası sıcak. Anlıyordur camın kendinin içi diye.
İsteyeceğim siz bana şimdi.
Evet babaanne.
Şuna da ne kutu bir kutu dedi. Daha geçen şimdi bana bir şey. Yok yok.
Allah, güneş uykumu getirdi. Bu saklama kaplarını yeni mi aldın?
Ne bilmiyorum, ben ben istemiyorum.
<laughs> Nereden almış bunları? Marketten mi?
Marketinde.
Az önce fark etmemiştim.
Bakayım ben.
Değil mi?
Güzel ya. Alınmış alınmıştır sonuçta.
Bir şey demedim, moralini bozmadım. Gördüm hoşuna gidiyor, üçer üçer. Üç, üç, üç şeydeki nedir?
Ha.
Birine peynir koydum, cam gibi geriden plastik ya.
Evet olsun ya.
İdare eder yine.
Bak bunları almış anne.
Alıverdim, gözlem, şunlar da üçer, hep üçermiş.
Nereden almış onları?
Marketten.
Marketinden şunlar falan ufak ufak. Reçel falan koyuyor.
Ha, iyi, şunlar da iyi.
Şu da üç.
Bir arada tencere falan almıştı babaannem öyle.
Bu da üç.
Uygun A V M'ye gitsin çıkmayacak ya
Hepsi üç.
<laughs> Aynen.
almış.
Hoşuna gitmiş almış. Ben ne aldım benim moralini bozmuyor.
İyi ya, boş ver.
Oh, her tarafı şöyle. Salatayı yapıyordum.
Boncuk. Bu arada bunları alırken annemle babaannem seçtiler. Tabii ki hepsini sapı olmasa dikkat ettiler. O yüzden aynen bağlanmıyor.
Çapsız o zaman bağlanmıyor. Nazmiye teyzen neredeyse babam da almış, kurutacak yeri yok apartmanda. Bana getirdiler, ben kurudu vereceğim. yirmi tanesi falan sapsız çıktı. O yirmi tanesi neredeyse üç kilo vardır hemen hemen.
Çamaşır tellerini aralarına koy koy.
Yani.
Şey yaptım. Bu çitler, zepse şeyler yok mu? Çitler, siyah şeyler.
He.
Aa, onun üstüne ters kapıya kapayı verdim. Çamaşır teli de ne kadar desen aralara esnemiş. Orada dolu.
Aynen sık şey demirli değil.
Oradan da arasından kurudukça düşecek. En iyisi o tele.
Ben ip gerdim aralarına, ben ip bağladım da öyle koydum çamaşır telini aralarına. Geçersin.
Da bayağı abam akşam vakti gitti işte pazarı da sapsız, çoğu sapsızdı. Onun da yine on kilo varmışmış. Belki on kilodan fazla mı bilmiyorum. Biz on üç kilo mu ne aldık değil mi? on bir kilo mu aldık o civarda?
Öyle bir şeydi.
Benimki de on iki kilo yok.
Annem beşerli, altışarlı.
Beş, beş ettim, beş ettim.
Beşli mi yapıyorsun?
İlkini altı yap dedim.
He.
Gerisini beş yaptım.
Bağlamayı bitirsin. Ondan sonra sofraya getireceğiz. Sonra da sıcak suyla bandırılıp çıkarılıp yukarı kattaki balkona asılacak.
Böyle böyle işte. İki, dört, beş.
Yok, kalan
Elmaları merdivene koyduk geldik.
Dur kendime doğru çevireyim de.
Artık çayımızı içelim.
Kaslarını çekeyim mi?
Babaannemin de eline sağlık.
Peçetesiz efendim oturmaz.
Patates salatasının yanına tadına baktım.
Peçetesiz oturmaz. Efendim peçetesiz oturmaz.
Güzel.
Peçetemi getireyim.
Süzgeç yok mu abi?
Aa, yok. Aa, şey diyorum, ben diyorum. Geçti bir daha takamadım. Hiç şey etmiyor. Çayı akıtmıyor.
Ha, bizimkinin bir şeyden ya. Kürdanla falan itekliyorum bari ben onu.
Dene bakalım.
Birer damla akıyor diye kullanamam.
Şuradan sığıyor bizimki de.
Aha benim de birer damla damla.
Kapağını
Bak bu bile böyle süzgeci yokken akıyor. Hiç akmıyor.
kapağını şey dedim.
Süz, o süzgeci, hazır süzgeci taktım hiç gelmiyor su. Dem, çay. Ondan da onu bunu kullanıyorum. Bunun da bir başkasını ya alıp değiştirmeli. Şu da var. Sonradan ben ayağı sokayım da. Benim ayağı
Tamam, seni görmüyorlar babaanne.
ayağı görünü görmesin. Oturamadım.
Çayı içtik, kettle'da suyu kaynattık ve yukarı çıktık. Şimdi hemen elmaları sıcak suyun içine çok kısa bir süreliğine sokup çıkarıp asacağız. İşte bu kadar.
Bu kurumasını kolaylık oluyormuş. Bu da öyle deniliyor da.
Şey alttan yardım mı diyorum ben sana?
Bağlarım ben bağlarım. Evde de bağlarım. İşte burada çabuk kuruyuverir. Ne kadar desen cam makinenin içinde, cam balkonda nasıl alacak havayı?
İşte orayı sevmem he. Sevmem burayı şimdi. Rüzgar da yağsa şöyle kuytuya çekilir. Tek yağsa.
Geçen sene Aysun'un muydu? Devrildiydi değil mi?
He, ağır geldi. Şey, şey adiydi onun. Teli adiymiş bunu.
Ay bir de uçlarına bağlandıydı o gün.
He, ağır geldi.
Karabaşa bakın.
Ağır geldi şimdi.
Çöpün kenarında yatıyor devamlı.
Ana. Çöpü pek oturuyorsun çöpçüler.
Telleri.
Ne zaman görsem hep orada. Bunlarla ne güzel poz vermişler.
Siz.
Kopmazsa kopmaz.
Korkmaz, arsanın kucaklarını koyacağız.
Şimdi annemle ineklere bakıyoruz. Burada birazcık oturuyordum. Toraman tam geldi. Dibime yattı ve az önce nereye bakıyordu biliyor musunuz? Karabaş'a. Oradan kemik yiyor. Bunun da morali bozuk kemikleri yendiği için. Gidiyor kemikler. Şimdi ne? Evet. Unutmuşumdur. Ee, hayvanların önünden yem veriyoruz ya, yemlerin olduğu yer. Oranın kapısını açık bırakmışım. Annem onu söyledi. Şimdi onları dışarı çıkaracağız. Yine Toraman işte tepelerde. Bunu da böyle yukarıda gördükçe <laughs> ürperiyorum. Annemin çıkardığı sese gülesim geldi. Haydi bakalım. Ya şunun güzelliğine bak. Tamam gelsin. Bu ineğimizin de maalesef işte en son nalbant geldi. İltihap varmış. Şu an iğne bir tedavisi var. Günlük iğne vuruluyor. Ee, inşallah iyi olacak. İltihaptan dolayı bu şekilde yürüyormuşmuş. Ağrısı varmış.
Yürü annem, yok bir şey. Annem yürü. Annem. Kare senin arkasına gel hadi.
Tamam gitti gitti tamam.
Annem yürü.
Yine şey yaptı ya. Yazık.
Annem yürü.
Onu da korkutuyor. Hep o kara ineğin yüzüne.
Annem yürü. Sür kardeleni.
A, korkma ablacığım, tamam hadi git.
Yürü annem yürü.
Bak bu aralar gözüme çok batıyorsun hayvan. Dışarı çıkarırken de bunlar içeri gireceği zaman da hep kapının başında bekliyor. Düveleri geçirmiyor.
Onun adı bir inek adayı oldular. <laughs>
Evet, düve değiller artık, anne oldular.
He. Nasip olursa en son düğümüz günün az kaldı galiba. Biraz düzgün yürüyor değil mi? Bak bunu videoyu çek ayrıca yarın da çekeceğiz.
Evet.
Osman abinin atacağız. Maşallah iyi.
Çıkarırken biraz daha yavaşladı.
He. Ama eskisine bakarak iyi değil mi?
Evet.
Yarın da göktaşı yapacaksın. Yarın sargı çıkacak, bir gün daha dursun dedi. O göktaşı da e, deri altını oradaki şeyi yarayı sertleştiriyormuş işte.
Annem de hayvanların yiyicilerini verdik. İşte yine avcı kedimiz operasyona geçmiş. Hani ne var burada? Ne var derken kovanın altından fare çıkarsa hem kediyi korkudu, korkutmuş olurum hem de kendim çığırırım başta. Sana yem yok mu? Önündeki yemi silmiş süpürmüş, aferin. Hani samandan vermiyor musun buna?
Azdır. Hayır, onun normal samanla yonca karıştırıp verelim.
He, yonca gelecekmiş.
Yonca şey saman, mantarma vermiyorum ben ona.
Çok şükür buzağımızı da iyi ettik. Annem geçen gün bir videoda söylemişti. Belki dündeki videodadır. Ee, Toraman'ımız biz böyle akşam üzeri yukarı çıkacağımız zaman şey yapıyor. Saklanıyor annemden. Çatıya çıkıyor. Sonra da gecede
Dur kızım, dur. Dur anne.
e, sokağa çıkıyormuş. Biraz karışık mı anlattım? Yok, karışık anlatmadım bence. İşte şu an mesela Toraman aşağı inmiyor, devamlı merdivende ya. Bunun sebebi az sonra ortalıktan kaybolacak. Sonra da gecede rahat rahat ortalıklarda fink atacak. Ama annem de onu tabii ki damda bırakmak istiyor ineklerin yanında. Geceleri işte köpeklerin yanına gitmesin, dayak yemesin ya da kaybolmasın diye düşünüyor. Şevket, yorumlarda bir kişi yazmış kirli zayıflamış demiş. Onun verdiği kiloları sen mi aldın? Göbüşünü gösteriver be. He? Göster gel gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 pis. Göbeğe bakın maşallah ya. İyice Garfield oldu. Kirli gel. İçeri gir. İçeri gir, kapıyı kapatalım.
Dur. Tamam bekle bir saniye dur. Tamam. Gel.
Bunu yıkayana bu lazım şimdi.
O fısfısın içindeki ne?
Ha?
Fısfısın içindeki.
Yarını kullanacağım ya.
Ha.
Evet, şu, şu olursa kapat dolsun bir. Sıcak, evet sıcak su oldu mu kapat.
Tas mı?
Doldurdun mu?
Evet. İşte az önce bahsettiğimiz göktaşı bu.
İşte bakın arkadaşlar, bu meyve ağaçlarında yapılıyormuş sıkıpana. Bir de hayvanların ayağına tedavi olduktan sonra bu şekilde geceden ıslatıyorum. Sabahleyin günde iki defa yapacağım, şöyle iki kaşık katı. Bu kaşığın bunu koyuyorum tat.
Bunu sabah e, ıslatsaydın dinlenmesi mi gerekiyordu? Bir şeydi değil mi bu?
Evet, sıcak eriyecek eriyecek.
Ha.
Eriyecek, rengi tas kırmızı ya, belli olmuyor. O cam silin içinde de katıyorsun. Tırnaklarının arasına sıkıyorum böyle. Bu akşama da yeter, sabaha da vereceğim bundan bak. Masmavi işte dinlenmiş olacak. Bunu iç yanı koyayım kardelen.
Bu arada e, kamerada gördüğünüz annem tası ve kaşığı damdan getirdi. Bunlar aşağıda kullanılan hayvanlar için ayrılan malzemeler.
Aa, evet yok. Kız kendime böyle bunu nasıl kullanırım yukarıda ben bunu?
Ya tabii ama işte e, bizi tanımayan takipçiler yani öyle düşünebilirler.
Hah, eridi bu. Bunu merdivenin içine koyuyor.
Evet.
Kaşığıyla birlikte dursun. Sabahleyin o fısfısın içine kaçacak. Böyle soğumuş, dinlenmiş olacak yani. Buraya gel.
Toraman gidiyormuş, annem bağırdı, yoldan çevirdi.
Buraya gel oğlum. Bak bak bak. Koş koş koş. Seva Özel. Gel oğlum sen gel. Gel annem sen. Karaya yukarı çıkmasın. Gel oğlum gel. Ee, gece köpeklerine boğuşmuyor. Kardan çıkmasın. Gel oğlum.
Aa, harbiden çatıya gidiyor uyanık.
Gel. Gel bakayım. Hadi yakala. Hadi hadi.
Ay, ne yapacağım ben?
Al bakayım oğlum sen.
Nasıl yapacağız?
Aman.
Anne gidiyor.
Kardelen kardelen. Al toramanı alsana. Kardelen.
Ya.
Kardelen kısır kardelen. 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 Buraya gel.
Ay.
Anladı. Başka zaman geliyor. Damı koyacak diye biliyor. Gel buraya.
Aynen yazık ya.
Gel buraya gel buraya. Gel. Geçen günü ben seni Erik Dalı oynayan dedim, oynamadın. Ha şimdi oynuyor.
Ay, hiç bileceğim yoktu.
Kızım biliyor, Emin ne dedi, yirmi kadar köpekler vardı dedi. Yanından ayrılmıyor dedi ya. Istırıyor mesela, bırakmaz daha bunu ya.
Bir lokmalık hali var.
He. Ben alacağım, o alasın. Öyle derler ya büyükler çocukların dediği olmayacağına. O alacağını.
Dur ben açıvereyim.
Aç.
Bekle, aman bırakma anne, bıraktığın gibi kaçacak.
Karnın tok. Sütün içtin, ekmeğini yedin. Abi kurtarmaya gelmiş. Kadın lan kapıyı kapat, şunu da minder atayım yatsın burada. Gir içeriye, lambayı da.
Bir de yatağını da düşünüyorsun ya.
Şurada yatmış, sütçü onu devirmiş. Lambayı.
Dur bir saniye, bulamadım.
Hı.
Ah, tamam.
Hı, gel. Senin burada o döşeğin vardı. Neredeydi?
Garibim ya. İçinden neler diyordur şimdi. Tüh ya diyordur, eve keşke dönmeseydim demiştir.
Gel buraya gel.
Bu arada o merdivenlerden çıksaydı samanlığa girecekti. Samanlık da büyük. Biz onu bulamayacaktık tabii ki. Giremeyecektik içine.
Hı. Bak bunu ben geçen sene yaptım.
O da bunu biliyor.
İçine saman doldurdum.
Evet, kameradan izleyebileceğimiz yere koy da.
Buraya gel. Gel oğlum sen.
Evet, oradan görürüz.
Gel bakayım. Yat, yat oğlum sen yat. Gece ben senin kömür odama koy. Koy.
İstemiyorum diyor anne.
Çuvala da deviri bu. Ne olur ne olmaz altında falan kalır. Gece şurada yatıyordu. Saat on gibi falan orada çuvala. Sonra süt yemini devirmiş, onun üzerinde yatmış. Ha. Şimdi atlayın derken o çuvala devirttirebiliyor mu?
Evet.
İş çıkarmasın.
Az sonra da sonra kameradan izleyelim, takipçilere de gösterelim. Bakalım ne yapacak.
Yürü yerine. Hadi git. Yürü. Karen gel. Hayır. Geç yerine. Çık çuvala. Çık şuraya. Çık. Şuraya çık. Karen çık.
Ben çıkayım da.
İyi geceler.
Bakın bu da komşumuzun köpeği Gofret. Evlerimiz çok yakın ama bizim köpeklerle hiç anlaşamıyorlar. O yüzden kirlinin sesini duyuyorsunuz şu an. Ha, ben babaannemgile gidiyorum çünkü o pazardan limon almış. E, eşyaları indirirken bu bizde kalmış da eve çıkmadan bırakayım dedim. O da zaten beni gördü.
Hayır. Allah'ım düşürüyorlar ya. Düşürüyorlar ya. Karabaş. Gel. Oğlum enin yahu enin. Şşt. Ne mikroplar ya.
Vay vay vay.
<laughs> Böyle bunlar ebeyi düşürecekler kızım bir gün ebeyi.
Allah'ım nasıl heyecanlanıyorlar.
Yürün. Çetele. Kuru mamayı yemiyorlar illa kemik kokusu aldılar. Gel. Allah'ım.
<laughs> Adım attırmıyorlar ya.
Çorabım da, şalvarım da yere de yiyor deliler gibi.
Babaanne limonu bırakıyorum ben şeye, iç tarafa.
Tamam gel. Gel. Karabaş. Oğlum durun yahu durun düşüreceğiniz beni. Birer değilsin bakalım Karabaş'a da olsun.
Karabaş bizde yemişti.
Yemişti mi?
Evet.
Yine de birini şey ha ikisi de ona kaldı zaten, çok yok biri.
Yine de ver tabii de.
Karabaş gel. Koş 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 tok oldu mu da gelmez.
<laughs> O da bizim Toraman gibi. Bakın firarda.
Gel oğlum. Ha, nerede yok. Gel. Karabaş. Kendin gelirsin Karabaş. Oo, serinlemiş hava.
Evet, soğuk.
Karabaş. Bak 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 bak.
Tavukların kapısını kapattım anne.
Hı?
Tavuklarınkine.
Kapattım onları ben. Bir de indiler.
Tamam, ben çıkıyorum o zaman.
Çık indilere bakacağım şöyle bir. Arkadaşlar malı baktık, işlerimizi hallettik. Gaza tavuğu da kattık, yukarı çıktık. Karnımız tok olduğundan yemek telaşı yok. Dünden kalan yemeklerimiz var. Bir de kaşarlı tost yapacağız. Oğlum ya onları yiyecek ki onu isterse hangisini diye. Bugün ben pazardan bir kilo şöyle eşek zeytini aldım. Kırdım geldim. Bakınız bu şekilde kırdım. Geçenlerde tanıdığımız Şükran abladan bunu oraya gittiğimizde bundan yedik. Ama nasıl yapmış sizlere şimdi söyleyeceğim. üç kilo zeytini beş kiloluk bidona denk geliyor ya. Onun içine su katmadan beş kiloluk yani bidonun içine üç kilo zeytine e, bir çay bardağı iri tuz katmış bu şekilde, ama bu benim bir kilo olduğu için ben de ölçtüm.
Tuz da göstereyim ben sizlere.
He. dört yemek kaşığı falan geliyor bir çay bardağı. Bir yemek kaşığından biraz fazla yaptım.
Bu aynı siyah zeytin yaptığımız, kurduğumuz gibi su katılmayacakmış içine on iki gün, on beş gün girdik çıktıkça sallayacakmışız. Çok hoşumuza gitti. Hatta kardeşim de normalde yaptığımız zeytinden pek yemezdi.
Ben hazır zeytin sandım. Siz sofrada e, zeytin muhabbetini açınca kendisi yaptığını anladım.
Halan da hoşuna gitmiş. Daha doğrusu görümcemin düğünü bize davet etti.
Evet.
Allah razı olsun. Kendi fırın olduğu için pide falan yapmış. Onun yanında zeytin koyunca çok hoşumuza gitti. Yemyeşil aynı duruyor. Zaten bizimkiler de yeşil duruyor da on iki günde oldu dedi. Nasıl dedik biz de. Hiç tuzsuz aman hiç susuz dedi. Sadece tuzuna kattım. Arada devamlı çalkaladım durdum. Ana siyah zeytin de öyle yapıyoruz ya, sallıyoruz. Bu şekilde bunun acı suyu bu şekilde çıkıyormuş. on iki gün on beş gün beklettikten sonra suyunu süzüp yeniden su katıp ondan sonra yiyebileceğiz yani. Ben de bunu denemedik. Böyle bir kilo aldım. Hatta ne yaptım biliyor musunuz? Dur onu da göstereyim. Geçenlerde zeytin kurduydum ya çabucak böyle suyunu değiştireyim diye. Madem bu böyle oluyor dedim, suyunu süzdüm. <laughs> Tuzdan kattım içine. Haliyle ıslak. Tuzu da katınca kararıverdi benim zeytin. Ama acı suyu çıkmış. Tatlandım ben bunu yerin ne olmuş kardeş? Zeytindir sadece kararmış. Pazardan aldıklarımız da böyle sarımsak bir renk oluyor ya, böyle sarımsı gibi diyemedim.
Evet.
Ama bu zeytinden yapmayınızı tavsiye ederim. Bak ben bunu bir kilo için yaptığım için bir yemek kaşığından biraz fazla iri tuz kattım. beş kiloluk bir dönem nasıl bir zeytin alırsanız zaten üç kilo zeytin denk geliyor içine. Bu şekilde sürekli sallayacağız duracağımışız ha günde. Bu acı suyunu ben size bunu buraya korun gösterin yani. İnşallah kararmaz çünkü bir tane şey varmış içinde bak, ermiş zeytin.
Babaanne bugün aldığı zeytinlerin hepsini bu şekilde mi kuracak?
Hmm, eşek zeytinin bir aldın, iki, altı kilo aldı. üç kilosunu bu şekilde yapacak, beş kilo bidonu. üç kiloluk benim yaptığım gibi suyunu kaçık, tuzunu kaçacak, ağzını açmadan durduracak, onu soğuyacak. Bir de manzelin aldı benim yaptığım gibi. Onu da suyunu katıp tuzunu atacak, ellemeyecek. Yani eğer hemen tatlanması istiyorsanız suyunu iki günde bir değiştireceğiniz, tatlanınca tuzunu atacaksınız. Eğer zeytinim çok geç tatlansın, şimdi yemek istemiyorum derseniz suyunu katıp tuzunu katıp hiç ağzını açmadan durduracaksınız. İnan ki bu formül daha iyi olursa hemen yemek bu şekilde yaparım. Seneye de nasip olduktan sonra. Ama baktım daha hoşuma gidiyor. Bir de iri zeytinden alırım bir kilo. Yine öyle yaparım. Pazardan alacağım, evde yiyin.
Kardelen, bunu buraya koyalım kızım. Bunu sallayacağız indireceğiz, tamam mı?
Tamam. Evet, biz burada videoyu sonlandıralım. Annem de sallamasına <laughs> devam etsin.
Niye bu?
E, takipçiler şu an rahatsız olmuş olabilir. Yüksek ses çıkarıyor sonuçta.
Uykusu gelenlerin uykunu açıyorum ben. Sen bugün cennet elması soyarken ne diyordun? Uykum geldi diyordun, sıcaktı diyordun.
Evet.
Bir de cam balkon olduğundan sabah güneşi görüyor. Öğlen güneşi görüyor içi. İkindi güneşi de yandan da alıyor. İçi sıcacık.
Aynen.
Kardelen pazardan geldi. O orada kedileri gördükçe mayışısı geldi. Kedilerden kıskandın değil mi biraz? Ondan oldu. İşte bu şekilde zeytinimizi de yaptık. Allah'ım yedirmeye nasip etsin. Tabii ki on iki gün sonra sizler de göreceğiz. Hadi bakalım. Büyük yerden emir geldi, videoyu sonlandıracağım. Kardelen öyle dedi. Bazen bana bir şey sorduklarının zaman da eşim, oğlum, başka biri bir şey tanışacakları zaman önce menajerimi sormam gerekir derim. O ne derse öyle olur derim. Ben patron oluyormuşum, Kardelen menajer, değil mi?
Evet.
Birbirlerimizin de fikrini alıyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz.